Benim bir derdim var. İnsanlarda olumlu değişimi yaratmak için çalışıyorum. Koçluklarımda, danışmanlıklarımda, eğitimlerimde ve konuşmalarımda amacım insanların hedeflerini netleştirmek, onlara hedeflerine doğru yol alırken fener olmak. Ben Erdem Ercan, P C C unvanlı yönetici ve takım koçu, eğitmen, danışman ve konuşmacıyım. Duygusal zeka, mikro ifadeler ve beden dili uzmanlık alanlarım. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Adapazarı'nda dünyaya geldim. Öğretmen bir anne babanın büyük çocuğuyum. Liseyi Kocaeli Anadolu Lisesi'nde okudum. Sonrasında çok, e, hedeflediğim, e, bir okuldu, ODTÜ'lü oldum. Her zaman bir parçası olmaktan mutluluk duyduğum ODTÜ'lü olmak bana çok şey öğretti. Türkiye'nin önde gelen firmalarında yönetici görevleri üstlendim. Adler Koçluk Okulu'ndan mezuniyetin hemen arkasına Hayatın Ritmi şirketimi kurdum. Bir gün çok önemli bir cümleyle karşılaştım. Duygusal zeka duygularla akıllı olmaktır. Sonra Six Seconds bu cümleyi kuran kuruluş ve onu araştırmaya başladım. O kadar etkilendim. Modellerinden, felsefelerinden ve ilk eğitimi almak için iki bin on beş yılında İngiltere'ye uçtum. Şu an Six Seconds'ın ileri eğitmeniyim. Birçok, e, kariyer petinde e, sertifikasyonuna sahip bir kişiyim. Dünya üzerinde çok az insana yerdikleri sertifika eğitimi verme yetkisine sahip bir kişiyim. Bundan çok gurur duyuyorum. The first and the most powerful emotional intelligence network in the world. We are the preferred partner in Turkey and we are using the tools, philosophy, model and the assessments of Six Seconds. Bir koç arkadaşım bir gün birini dinliyor, John Larry Joyce. Dedi ki aynı senin söylediklerini bana söyleyen biri var. Lütfen dedim onunla beni tanıştırır mısın? Ve biz yazışmaya başladık. Hakikaten dünyanın biri İngiltere'de, biri İstanbul'da olan iki insan tangoyu ve koçluğu çok birbirine benzeşik algılıyor. O bir dünyaca, e, çok meşhur bir gestalt, e, koçu. üç yıl çalışmanın sonrasında dünya üzerinde farklı ülkelerde de uyguladığımız, Macaristan'da, Londra'da ve İstanbul'da uyguladığımız ve, e, Dünya Koçluk Federasyonu'ndan da onaylı, e, bir tango ve koçluk, e, üzerine bir atölye çalışması dizayn ettik.
Ben aslında bütün bu yolculuğu insanlarda olumlu değişim yaratmak için yapıyorum. Sizlerin yüzünde, ben bunu ders verirken dansta, eğitimde, koçlukta insanların yüzündeki gülümsemeyi aşık olduğum için yapıyorum.
Erdem Bey'le tanışmış olmaktan ve e, dört yıldır da aralıksız çalışıyor olmaktan çok mutluyuz. Kurumsal hayatımızda çeşitli şapkalarıyla e, var. E, ve bu şapkalar da her sene kurumun ihtiyacına göre değişiyor. E, hem bir e, profesyonel olarak hayatımızda yer almasından hem de artık dört sene sonra bir arkadaş ve dost haline de dönüştü. E, o şekilde de kendisiyle bir ilişkide bulunmaktan çok çok memnunuz.
Birleştirici bir yapısı var. Ekibimizde bir e, kaynaşma olduğunu söyleyebilirim. İşini çok severek yapması yansıyor sonuçlarına bence. Çok iyi bir dinleyici, e, çok iyi bir harmanlayıcı. E, Ondan sonra da karşındakine e, tekrar doğru sorularla e, neye ihtiyaç olduğunu düşündürten bir e, yapıya sahip olduğunu gördüm.
Yaptığım işlerin içinde koçluk, konuşma, danışmanlık ve eğitim. Benim hakikaten kendimde çocukluğumdan bu yana bulduğum çok nüve var. Bir insanın sadece eğitim kapanışında iyi ki varsınız hocam demesi. Ben zaten bunun için çalışıyorum. Bu da beni çok yolda tutuyor. Hepimize duygularınızla akıllı olarak, sevdiklerinizle daha üretken, daha verimli ve daha mutlu bir yaşam diliyorum.